Merhaba arkadaşlar benim Ralf. Oyun okulu Gaming istiyorum. Yani bilerek yaptım onu. Yani bir sorun yok. Onu bilerek yaptım. bugün 23 Nisan. Hep neşe doluyor insan. bugün çok güzel bir Nisan. En güzel Nisan. Her neyse artık neyse ne. Ne konuşuyorum ben. Hadi başlayalım. Çok konuşuyorum biliyorum. Aslında öyle. Ya bu görevi Allah aşkına yapma Ryder ya. Bugün Ryder'ın görevlerini yapalım dedim. Bu 23 Nisan şeyini yaptım. Yani 23 Nisan güzel bir gün. Ben de öyle bir şey yapmak ama artık bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz artık. Ya, albay. Albay'ın evini soyacağız. Bugün 23 Nisan hep bizim tüz insan. Oh. Ben çıkıp Şöyle e, bir şey dağılalım. Otoban. Ha, on. Otoban kazasına sebep olacağım bak. Şimdi video çekiyorum beni sinirlendirmeyin. Bu kadar güzel bir gün de, beni sinirlendirmeyin. Sinirlendirmeyin beni. Zaten bugün tam alandayım. Bugün 23 Nisan okulu yok bir şey yok. Yatağa otur yat akşama kadar ama ben yine video çekerim. Nasıl bir kafaysın? Neyse. Böyle. Bugün yiğit salandır. Oh, Ne oluyor lan? Lan neden atladı ya? Oha ya. Ya bu kadar olmaz artık ya. Bu kadar olmaz ya. Ne bugün zaten ya. Neden sinirli insan anlamadım ya. benim GTA San kötü geçiyor. Neden buraya giriyorsun da? Ya Allah aşkına gözümü seveyim yapma ya. Allah aşkına ya. Oh lan. Anca. Oh. Videonun zaten 3 dakikası geçti burada. Ya. Albay uyandı bile arkadaş ya. Albayın evini soyacağız ama nasıl bir soru şeklidir bu? Neyse şöyle bir gireyim. Şuradan böyle bir gireyim. Ev güzelmiş bu arada. Tebrik ederim albay. Albay evin yakıyor. Aa, Lan hırsız mafyası takmıyor. Hiç yakışıyor sana ya? Tamam katilsin adam öldürüyor. ama hırsız yapma var Hırsızlığı yapma var ya. Hırsız olma ya. Yuh. Top var içeride be. Ne oldu lan? Anladı. Ya tamam mı unutmuşum ya? Arkadaşlar çok pardon burada yavaş yürümemiz gerekiyor yoksa albay anlıyor. Albay güvertir biliyorsunuz yani emekli evet, albay. Albay albay canım albay. Nasıl unutmuşum ben onu ya. Ağlayın odasına yaklaşıyoruz derste. Sessiz olmanız lazım yani. Anlarsa gebertir biliyorsunuz. Doğrudan bir çıkıyormuş olay. Şu anda öyle bir korkunç bir andayım ki. Ben burada neden ölüyorsam? Yemiş insanla sorgun yapıyorum ya. Şuna bak. 23 Nisan soygunların kralını yapıyoruz. Hep soygun doluyor insan. <laughs> ya neden böyle bir bölüm yapmışlar ya? Raydana zaten sinir oluyorum böyle şeyler yaptırıyor. Silahları çalıyorsun ne oluyor arkadaş ya? Efendim. Anne video çekiyorum ya. Çabuk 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 videonun dakikasını içine ettik. Şurada da vardı bir Arkadaşlar ben mümkün olduğunca size bunların yerlerini göstermeye çalışacağım. Tamam. Anlar sayı verdik. Haydi CJ haydi CJ haydi. <laughs> Akşam oldu, gün karardı. Haydi. Lukalvėva, sapukė. Sapukalvė, sapuk. sapuk Lusna sapuk. ne tašuja. Sapukė. Ai, pardu. şöyle yapsak bir şey olmaz herhalde. Bağırıyor. Hadi hadi lan hadi. Hadi hadi lan hadi hadi lan hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Lan gelsene ya Ryder neredesin ya? Sonra nöbet bitti yani oldum ya. basacağız da Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 Oh be yaptık. Kazası belasını attık ya. 23 Nisan işte. Yardım eder herkese. Ya bunun için bu kadar ödül koparttınız benim ya. O yokken de yapabiliriz bu hırsızlığı yani. Hır hırsızlığı. Adam nasıl olsa yaş ağzını mağazını bağlardınız. Buna kadar yani yapılır mı? Ne oluyor? Ne oldu? Tamam tamam anladık anladık tamam tamam. Anladık. Tamam anladık anladık tamam anladık. Arkadaşlar bu susmayacak gibi görünüyor. Zaten video 10 dakika oldu. Ben burada bitiriyorum. iyi bayramlar. ikinci videoyu da çıkabilirim birazdan. Bilmiyorum artık. Kendinize bir iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın abone olmayı ve beğendiyseniz likelemeyi unutmayın.